Bu Garp kıyısındaki Peçenek obalarından. Şu Bayatlardan. Diğerleri ise Şiraz'dan.
Yeni nakış numuneleri nerede Halil Efendi?
Bunların içinde Ani ve Vaspurakan'dan aldıklarım da var.
Sağ olasın Halil Efendi. Aa, deyiver hele. Bunların hepsini içeri taşısınlar. Ben sonra orada bakayım. Ha?
Tabii.
Uzun yol geldin. Yorgunsundur. Karnın doyur. Soluklan. He mi? Hadi bakalım. Sağlıcakla.
Sağ ol.